Herkese merhabalar. Öncelikle mutfağıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi gayet güzel hazırlandım. Sizler için artık böyle ballı tarifler yapmaya karar verdim. Harika bir seriye başlıyoruz. Bugün de ilk tarifimize başlayabiliriz diye düşünüyorum. Bugünkü tarifimiz bal soslu bir kereviz yapacağız fırında. Yalnız bu tarifi tabii ki de nerede kullanabilirsiniz diye düşündüm. Yılbaşı sofralarınızda kullanabilirsiniz. Davetlerinizde de her zaman aslında kullanabilirsiniz ama özellikle yılbaşı sofralarınız için böyle farklı bir tarif olur diye düşündüm. Oldukça kolay bir tarif olacak. Yılbaşı akşamı bile rahatlıkla yapabileceğiniz bir tarif olacak. Dilerseniz başlayalım. Dediğim gibi oldukça pratik. Ben biraz önce kerevizlerimi doğradım. Ee, çok bekletmemeye çalışın çünkü biliyorsunuz kereviz hemen kararabiliyor. Kerevizlerimi şöyle önümdeki kaseme alıyorum. Kerevizimi bu şekilde doğradım ama dilerseniz küp küp de doğrayabilirsiniz, daha ince de doğrayabilirsiniz. Onun seçimini tamamen size bırakıyorum. Ne kullanacağız içinde? Biberiye ve taze kekik var. Her ikisi de taze. Her ikisini böyle güzelce doğradım. Hemen alıyorum kaseme. Ardından olmazsa olmazımız tabii ki de tuz. Birazcık tuz ekliyorum. Karabiberimi de alıyorum. Ve tabii ki de olmazsa olmazımız zeytinyağımız. Onu da ekliyorum. Çok az eklemeyin çünkü kereviz zeytinyağı sever biliyorsunuz. Hepsini spatulamla karıştırıyorum. İsterseniz elinize de karıştırabilirsiniz, güzelce yedirebilirsiniz bütün malzemeleri. Evet, bence gayet güzel harmanlandı. Ben önceden fırınımı iki yüz dereceye ısıttım. Şöyle pişirme kağıdı serdiğim fırın tepsime kerevizlerimi hemen aktarıyorum. Şöyle arta kalanını da en son üzerine koyacağım. Tek sıra halinde böyle üst üste gelmeyecek şekilde kerevizinizi koyabilirsiniz. Dediğim gibi kerevizler şimdi fırına gidecek. Ardından harika ballı bir sos hazırlayacağız. Kerevizlerimiz pişsin, sonra sosumuza geçebiliriz. Kerevizimi yaklaşık otuz dakika kadar pişirdim. Gayet güzel kızardılar ve piştiler. Sizler de görüyorsunuz. Şimdi sosunu hazırlayabiliriz. Aslında sosu en beni heyecanlandıran nokta diyebilirim sizlere. Avokadomu şöyle rondomu alıyorum. Bu arada ben rondoda yapıyorum. Daha böyle pürüzsüz olmasını istediğim için dilerseniz elde de böyle çatalla ezerek de gayet rahatlıkla yapabilirsiniz. Avokadomu ekledikten sonra limon suyu ekliyorum. Çünkü kerevize, narenciye, limon, portakal, bakın portakal suyu da ekleyebilirsiniz. Çok yakışıyor. Şöyle limon suyumu da ekledim. Zaten genellikle zeytinyağlı yemeklerinde birçoğunuz belki portakalla yapıyor olabilirsiniz. Zeytinyağı ekleyeceğim. Böyle bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı yeterli olacaktır. Bu da güzel bir kıvam katacak. Suyum var. Suyumu en son koyacağım. Böyle kıvamına bakacağım. Ve bal parmağım bugün hangisini kullanıyorum? Narenciye balını kullanıyorum. Neden narenciye kullandığımı zaten belirttim. Kerevize çok yakışacağını düşündüğüm için.
Harika. Zaten kokladığınızda da o narenciye kokusunu alıyorsunuz. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar da bal parmağın narenciye balını sosum için ekliyorum. Biraz daha tatlı olsun istiyorsanız iki kaşık da ekleyebilirsiniz. Şimdi ilk aşamada ben rondomda çekeceğim. Ardından dediğim gibi kıvamına bakacağız. Kıvamına göre de su eklemem gerekebilir. Rengi de harika oldu bu arada. Kerevizin yanında böyle canlı bir renk olacak. Elimle şöyle burada pişirdiğim kerevizlerimi de diziyorum. Ballı, avokadolu sosumuz hazır. Kerevizimiz de hazır. Gayet güzel fırınımızda pişti. İkisi de gayet güzel yakışacağını düşünüyorum. Özellikle de yılbaşı sofralarınıza umarım hoşunuza gitmiştir. Başka ballı tariflerimiz de geliyor. O yüzden beni takip etmeyi lütfen unutmayın. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.